Mensupları, değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Savunma Sanayi Başkanlığımız tarafından başlatılan ve TEİ tarafından yürütülen Turboshaft motor geliştirme projemizde önemli bir günü yaşıyoruz. Gökbey helikopterimiz için Türk mühendisleri tarafından tasarlanıp imal edilen turboshaft motorumuzun test için teslimiyle tasarım merkezinin açılışını gerçekleştiriyoruz. Biraz önce tanıtımlarını dinlediğimiz ve izlediğimiz bu projeler ile inşallah savunma sanayinde yeni bir döneme giriyoruz. Turboshaft motor geliştirme projesi kapsamında yapılacak yatırımlar ve kazanılacak kabiliyetlerle TEİ kendi alanında ülkemizde rol model haline dönüşecektir. Tasarım merkezinde ise mühendislerimiz, tasarım ve araştırma geliştirme birimlerimiz çok daha verimli ve koordineli bir şekilde çalışmalarını yürütecektir. Ülkemize birlikte uluslararası arenada da Milli Sanayi Kuruluşumuz TEİ'nin sektörün en önemli oyuncuları arasında yer almasını hedefliyoruz. Dünya üzerinde motor teknolojileri konusunda söz sahibi bir elin parmakları kadar ülke var. Bir motorun geliştirilmesi için yurt içinde yazılımından malzemesine çok geniş bir ekosistemin beraber çalışması gerekiyor. Hamdolsun TEİ artık sadece motor üreten değil, motor tasarlayan, üreten ve dünyaya satan bir marka haline dönüşüyor. Turbo Shaft projemiz ile ülkemizde bu ve benzeri sınıftaki motorları test edebilecek çok ciddi bir test altyapısı da tesis ediyoruz. Bu altyapı aynı zamanda milli muharip uçak motoru gibi daha yüksek güç sınıfı motorlarımızın testinde de kullanılabilecek. Ayrıca yeni nesil hafif zırhlı araçlar, Altay tankı, İHA'lar ve füzelerimiz ile birçok platformumuzun çeşitli güç sınıflarındaki motorlarını da geliştiriyoruz. Allah'ın izniyle yakında tüm bu motorları envantere almaya başlayacağız. Helikopter turboshaft motorumuzla açtığımız yoldan diğer savunma sanayi araçlarımızın motorlarının tamamını yapana kadar ilerlemeyi sürdüreceğiz.
Bir yandan TUSAŞ'ın, diğer yandan özel sektör kuruluşlarımızın gayretleriyle Türkiye'yi havacılık başta olmak üzere her türlü motor tasarımı ve üretimi alanında adres ülke yapma hedefimize adım adım yaklaşıyoruz. Her ne kadar birileri Arifiye'deki tank paleti fabrikası üzerinden ülkemizin savunma sanayini baltalamaya çalışsa da biz bu hedeften asla vazgeçmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, bu vesileyle Arifiye'deki fabrika meselesini bir kez daha anlatmak istiyorum. Her şeyden önce Arifiye'deki fabrika arazisi, binası, makineleri dahil her şeyiyle bedeli 250 milyon doları ancak bulan bir tesistir. Bu fabrikaya 20 milyar dolar diyen hem ömründe hiç fabrika görmemiştir hem de 20 milyar doların ne anlama geldiğini bilmiyordur. Yani neresinden tutsanız elinizde kalacak bir iftira ile karşı karşıyayız. Ayrıca yapılan işlemin adı satış değildir. Özelleştirme de değildir. Yapılan işin adı işletme devridir. Mülkiyeti Milli Savunma Bakanlığımızda kalmak üzere bir Türk şirketi olan BMC'ye 25 yıllığına işletme devri yapılan fabrikanın Katarlı yatırımcılara satışı gibi bir durum kesinlikle söz konusu değildir. Fabrikanın devri sürecinde ve sonrasında çalışan personelin özlük haklarında herhangi bir kısıtlama yapılması bir yana iyileştirmeye gidilmiştir. BMC bazı projelerinde elbette pek çok şirket ve kurum gibi Katarlı yatırımcılarla da ortaklık ilişkisi kurmaktadır. Savunma sanayi projelerimizde Amerikalılarla, İngilizlerle, Almanlarla, diğer pek çok ülkeyle ortaklık yaptığımızda ne oluyorsa ne bir eksiği ne bir fazlasıyla Katarlı yatırımcılarla da aynısı olmaktadır. Borsa İstanbul Anonim Şirketi'nin %10'luk hisse devrinde sergilenen yatırım düşmanlığı ve yatırımcıları menşeine göre ayrımcılığa tabi tutma zihniyeti burada da kendini göstermiştir. Üstelik Arifiye'deki işletme devrinin içinde modernize ihtiyacı sebebiyle artık faaliyetlerini yürütmekte zorlanan fabrikaya 50 milyon dolarlık yatırım şartı vardır. Sadece bu da değil. Aynı zamanda fabrikada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç duyduğu tüm bakım ve onarım çalışmaları da yapılmaya devam edecektir.
Bu işletme devri işlemi yargıya taşınmış. Danıştay idare lehine karar vererek ortada herhangi bir hukuksuzluk olmadığını tescillemiştir. Tabii biz Arifiye'deki fabrika üzerinden Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve kahraman askerlerimize yöneltilen saldırıların asıl sebebini gayet iyi biliyoruz. Yıllarca Türk Silahlı Kuvvetleri'ni tek parti faşizmini sürdürme gayretlerinin kalkanı olarak kullananların artık sadece ülkenin ve milletin ordusu haline gelen bu kuruma tahammülsüzlüklerinin sebebini de gayet iyi biliyoruz. Vesayetçilerden, darbecilerden, FETÖ'cülerden arınan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vatan sınırlarını korumadaki ve sınır ötesi harekatlarındaki başarılarından duydukları rahatsızlığı bu tür bahanelerle askerimizi hedef alarak dışa vuranları milletimize havale ediyoruz. Biz kahraman ordumuzla ve destan üstüne destan yazan askerimizle birlikte büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmeyi sürdüreceğiz. Hayatlarında fabrika nedir? Üretim nedir? Proje nedir? Ülke ve millet için çalışmak nedir? Özelleştirme nedir? İşletme devri nedir bilmeyenlerin bühtanlarının Türkiye'nin önünü tıkamasına izin vermeyeceğiz. Projelerimizin Nuri Killigil, Vecih Hürkuş, Nuri Demirağ gibi isimlerin yürüttükleri çalışmaların devrim otomobili gibi samimi girişimlerin akıbetine uğramasına müsaade etmeyeceğiz. Bu acı hikayelerden birinin kahramanı da 1944 yılında devlet demir yollarında kullanılan dizel motorları üretmek için kolları sıvayan Kamil Öcman'dır. Rahmetli Öcman'ın başında olduğu bir ekip tarafından projelendirilip Eskişehir'deki fabrikalarda gövdesi ve başlığı dökülen, krank mili dövülen motor diğer aksamlarıyla birlikte tamamen yerli olarak Ankara'da üretilir. Bu ilk motorun prototipi de 1946 İzmir Fuarı'nda sergilenir. Fuar dönüşü devrin tek parti CHP'si hükümetinin Ulaştırma Bakanı ve Türk Hava Kurumu Başkanı olan Şükrü Koçak hemen motorun üretildiği fabrikaya gider. Kamil Öcman ve ekibi heyecanla ürettikleri motoru anlatmaya çalışırlarken Şükrü Koçak, "Siz burada nasıl motor yaparsınız? Derhal bu fabrikayı kapatın" diyerek çıkar gider.
Evet, Türkiye'nin ilk dizel motor hikayesi işte böyle acı bir sonla neticelenmiştir. İnşallah TEİ'de ve diğer kuruluşlarımızda yürütülen motor projelerine sıkı sıkıya sahip çıkacak, ülkemizin bu alanda da hedeflerine ulaşmasını sağlayacağız. Değerli arkadaşlar, yaşadığımız coğrafyada güçlü bir savunma sanayine sahip olmadan geleceğimize güvenle bakamayacağımızı attığımız her adımda bir kez daha görüyoruz. Konvansiyonel savaşların şekil değiştirdiği şu dönemde bugünün ve geleceğin ihtiyaçlarını karşılayacak bir savunma sanayini inşa etmek için 18 yıldır gece gündüz çalışıyoruz. Gemiden tanka, uydudan insansız hava araç sistemlerine, savunmanın her alanında yatırımlarımız ve teşviklerimizle sanayimize yön verdik. Platform tasarımı ve üretimindeki kabiliyetlerin tek başına yeterli olmayacağı gerçeğinden hareketle dışa bağımlılığın ortadan kaldırılmasını sağlayacak kritik alanlardaki çalışmaları özellikle destekledik. Bunun için vakıf şirketlerinden diğer ana yüklenicilere ve KOBİ'lere, üniversitelerden araştırma merkezleri ve teknoparklara kadar geniş bir ekosistem kurduk. Ülkemizin kendi insan gücü yanında uluslararası potansiyeli de harekete geçirecek adımlar attık. Nitekim Türkiye 125 bini geçen uluslararası öğrenci sayısı ile bu alanda dünyada ilk 10 ülke arasına girdi. Aynı şekilde Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı ile kritik projelerde görev almak üzere yüzlerce araştırmacıyı ülkemize getirdik. Teknofest ve benzeri etkinliklerle çocuklarımıza ve gençlerimize teknoloji, uzay ve havacılık alanlarındaki potansiyellerini gösterebilecekleri platformlar sunduk. Her geçen gün yaygınlaşan deneyap atölyeleriyle çocuklarımızın teknolojiye olan meraklarını ve ilgilerini keşfedebilecekleri zeminler oluşturduk. Savunma sanayinin her alanında proje çalışan, araştırma ve geliştirme faaliyeti yürüten, üretime yönelen girişimlerimizin yanında yer aldık. Elimizdeki sınırlı imkanları mümkün olduğu kadar çok çalışmayı desteklemek için etkin ve adil bir şekilde kullanmaya gayret ediyoruz. Projelerin tasarımından finansmanına kadar her alanda etkinliği ve verimliliği sağlamak için daha kapsamlı bir koordinasyona ihtiyacımız olduğunu görüyoruz.
Savunma Sanayi Başkanlığımız ve İcra Komitemiz vasıtasıyla daha güçlü bir koordinasyon sistemi kurmayı planlıyoruz. Diğer yandan uyguladığımız ekonomi politikalarında her alan gibi sanayide de orta ve uzun vadeli hedeflere odaklanmış durumdayız. İmalat sanayimizde akıllı, dinamik ve sonuç odaklı bir yapısal dönüşüm için teknoloji odaklı sanayi hamlesi programını uygulamaya başladık. Bu program bir taraftan Türkiye'nin aramalı ithalatına bağımlılığını azaltmayı, diğer taraftan ülkemize yeni rekabet üstünlükleri sağlamayı amaçlıyor. Türkiye'yi 2023 hedeflerine ulaştırmak, evlatlarımıza 2053 vizyonunu hayata geçirebilmek için dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına girmiş bir ülke bırakmak için gece gündüz çalışmayı sürdüreceğiz. Bu duygularla bir kez daha milli helikopter motorumuzun ve TEİ Tasarım Merkezi'nin ülkemize, milletimize, havacılık sektörümüze hayırlı olmasını diliyorum. Motor geliştirme ve üretim projelerimizde görev alan Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan TEİ çalışanlarına, sanayicisinden akademisyenine kadar herkes emekleri ve gayretleri için teşekkür ediyorum. Test çalışmalarının bir an önce ve başarıyla tamamlanmasının ardından motorumuzu en kısa sürede göklerde görmek dileğiyle sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Şimdi ilk milli helikopter motorumuz TEİ-TS1400'ün testini izliyoruz.
Normal. Yağ basınç ve debi değerlerimiz normal. Devir bekliyoruz.
Kontrolleri yapıyorum.
Kontrolleri yapıyoruz.
Başlıyor abi, sen bunları al detaylı.
Tabii.
Evet, izliyoruz.
Tamam.
Evet, izliyoruz.
Hazır mıyız?
Biraz konuşabilir misiniz?
Ama olmuyor.
Arkadaşlar kontroller nasıl gidiyor?
Devam ediyoruz Ahmet Bey.
Sallanıyor.
Sıcaklıklar normal mi?
Konuşabilirsiniz.
Normal.
Titreşim?
Konuşabilirsiniz.
Titreşim seviyeleri de normal.
Ateşlemeye hazır mıyız?
Ateşlemeye hazır mıyız?
Devam edelim.
Havayı da vermiyor ama şimdi belki havayı verdi mi?
Video 21. Video 21.
Kapat.
Video 21.
Biraz hızlı olalım.
Tabii. Siz durun. Siz durun.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar.
Kontrolleri tekrar.
Son kontrollerdeyiz.
Evet, hazır mıyız?
Son kontrollerdeyiz.
Başlayalım. Evet, hazır mıyız?
Başlamıyorsa bitireceğiz.
Arkadaşlar.
Tamam.
Ne oldu?
Tamam efendim, hayırlı olsun. Tamam efendim, hayırlı.
Tamam efendim, hayırlı olsun.
Tamam efendim, hayırlı olsun. Tamam efendim.
Tamam efendim, hayırlı olsun.
Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu?
Evet, şu anda sizleri izliyoruz. Hazır mıyız?
Hulusi Bey hazır mıyız?
Motor çalışıyor efendim. Töreni sabote etmek isteyenlere hakkımızı helal etmiyoruz.
Mahmut Bey hazır mıyız?
Sayın Cumhurbaşkanım, Eskişehir'den tüm arkadaşlarımızla beraber saygılarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun. Zat-ı Alilerin liderliğinde, önderliğinde, desteğiyle bugünlere gelindi. Çok şükür büyük bir gururla, büyük bir iftiharla şu anda motorumuzu açıyoruz.
Buyurun. Hayırlı olsun. Ya Allah. Bismillah.
Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun.
Evet Mahmut Bey.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Şu anda ateşleyelim.
Sayın Cumhurbaşkanım, motor test ekibini tekrar canlı yayında görmek istiyoruz. Lütfen bu şirketi Cumhurbaşkanlığı önerdi bize. İşinizi düzgün yapın, bağlantıyı. Efendim ben bu uzun yıllar boyunca gece gündüz demeden bu motorun çalışmasında defalarca engelleme girişimlerini geçerek başaran bu ekibimizin alın terini şu anda burada TAİ'ye teslim etmekten büyük, Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda teslim etmekten büyük gurur duyuyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanımıza destekleri için, hiç eksilmeyen, devam eden destekleri için özellikle teşekkür ediyorum. Temsili olarak motorun çalıştırma, operasyon manueli diyoruz, çalıştırma manuelini TEİ Yönetim Kurulu Başkanı olarak TAİ Yönetim Kurulu Başkanımıza temsili olarak veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullanın diyorum efendim.
Hayırlı olsun. Şöyle bir çalıştıralım, duyalım sesi. Evet, çalışıyor.
Sesi verelim lütfen. Çalışıyor efendim şu anda.
Evet, görüyoruz. Şöyle biraz daha sesi açalım.
Sesi biraz daha açalım arkadaşlar.
Evet, şu anda ilk milli helikopterimizin motorunu gördük. İnşallah hayırlı olsun. Bundan sonra da seri üretimlerine devam edeceğiz. Öyle mi Mahmut Bey?
Teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. İnşallah. Evet efendim.
Evet, alkışlıyoruz.
İnşallah seri imalatına en kısa sürede başlıyoruz.
Alkışlıyoruz, hayırlı olsun. Teslimat yapıldı. Aldık, kabul ettik.
Evet efendim, Sayın Cumhurbaşkanım. İyi günlerde kullanın efendim.
Sağ olun, var olun.
Milletimize hayırlı uğurlu olsun. Milletimize armağanımız olsun.
Amin inşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Bir törenimiz daha olacak.
Ben de bu ekibin
Evet, Sayın
Ben size bırakıyorum efendim.
içerisindeki emeği geçen bütün mühendis kardeşlerimi şahsım, milletim adına tebrik ediyorum, kutluyorum.
Cumhurbaşkanım, müsaadeleri
Sağ olsunlar, var olsunlar.
getirin. Sayın Cumhurbaşkanım, yüksek müsaadelerinizle bir de tasarım merkezimizin açılışını gerçekleştirmek istiyoruz sizin huzurunuzda. Kurdela kesimi gerçekleştirilecek. Bütün protokol üyelerimizi de sahneye davet ediyorum. Sosyal mesafeye uyarak günün anısına bir kurdela kesimi gerçekleştirilecek. Şimdi kurdelalar da dağıtılıyor. Sayın Cumhurbaşkanım, sizin huzurunuzda gerçekleştirmek istiyoruz.
Evet, sosyal mesafeye dikkat.
Onu verelim.
Sosyal mesafe için ayırdığımız yerler var. Sevgili protokol üyelerimizi de o şekilde hemen konuşlandılar.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Sayın Cumhurbaşkanım yüksek müsaadeleriyle yeni tesisin de ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olması dileğiyle zat-ı âlilerine şükran duygularımızla ya Allah, Bismillah diyor açıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Hayırlı olsun. Allah mübarek etsin. Makasları atmayın. Makasları bugünün anısında evinizde, evinizin en mutena yerinde saklayın inşallah.
İnşallah.
Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
Bir yandan da tasarım merkezimizin bir tanıtım videosu var. O videoyu ekrana yansıtıyoruz. Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Teşrifleri.